Joe Biden, Olaf Scholz'u Beyaz Saray'da ağırlayacak. ABD Başkanı Joe Biden'ın 7 Şubat'ta Almanya Başbakanı Olaf Scholz'u Beyaz Saray'da kabul edeceği bildirildi. Almanya'da günlük vakalarda rekor ilk kez 200 bini aştı. Almanya'da salgının başlangıcından bu yana ilk kez vaka sayısı 200 bini aştı. Son 24 saatte tespit edilen 203.136 vaka şimdiye kadarki en yüksek günlük vaka sayısı oldu. Nazi kurbanları Almanya Federal Parlamentosu'nda anıldı. Almanya'nın en karanlık dönemlerinden biri olan Nazi yönetimindeki Nazi kamplarında hayatını kaybedenler Almanya Federal Parlamentosu'nda düzenlenen törenle çok sayıda kişi tarafından anıldı. Fransa'da 428 bin Covid-19 vakası tespit edildi. Fransa'da son 24 saatte 428 bin kişiye Covid-19 tanısı konuldu. Fransa Halk Sağlığı Kurumu'nun açıkladığı verilere göre son 24 saatte 258 kişinin yaşamını yitirmesiyle ülkede virüse bağlı can kaybı sayısı 129.747'ye çıktı. Heidelberg'deki saldırıyı gerçekleştiren zanlı için neonazi iddiası. Almanya'nın Heidelberg Üniversitesi kampüsünde bir kişinin öldüğü, 3 kişinin yaralandığı saldırıyı gerçekleştirdikten sonra intihar eden 18 yaşındaki Nikolay G'nin ırkçı 3. Yol Hareketi ile ilişkili olduğu iddia edildi. Dört ülke Ukrayna'daki kriz için Berlin'de buluşacak. Fransa, Almanya, Rusya ve Ukrayna liderlerinin danışmanlarının Ukrayna'daki krize ilişkin 2 hafta sonra Almanya'nın başkenti Berlin'de yeniden bir araya geleceği duyuruldu.